1983 yılında bir kamera aldım Halıcı Mehmet Çallı'dan. Didim'in Altınkumu, Didim'in tarihlerini çekiyordum, düğünleri çekiyordum. Fakat o zaman Betamax'tı aldığım video. Çok arşivlerim vardı o Betamax kasetlerde. Onları hep imha ettim ondan sonra. 1995 yılında VHS sistemine dönünce VHS video, VHS kamera aldım. 1995 yılından beri çekim yapıyorum, düğünleri çekiyorum, Altınkum'u çekiyorum. Ve 1995 yılında da Didim Televizyonu kurdum. Didim Televizyona çekimlerim filan bütün hepsi arşivde. Benden bu kasetleri çok kişiler istedi, para karşılığında vermedim. Bu kasetler çok yağmur altında kaldı. Bir türlü bu kasetleri koruyacak, muhafaza altına alacak yer bulamadım. Bunlar şurada benim kahvenin karşısında küçücük bir dükkandadı. Toz toprak içinde kaldılar orada. Tuttum. Kira yükselince zamlar oldu. Kira yükselince bunları buraya getirdim. Burada da belediye bu yolu kapatınca arabalar buradan geçiyordu. Gene toz altında anladım ki bu kasetler ölüme terk edilmiş bir nispette hayat vermek için derneğimize bağışladım bunları. İnşallah hayat verirler. Her zaman da kendilerine yardımcı olurum. Teşekkür ederim.